Merhabalar arkadaşlar, ben Hüseyin Gökay. Bugün sizlerle yeni videom e, pipetlerden pervane yapacağız ve eminim çocuklarınıza harika oyuncaklar olacak arkadaşlar. Haydi başlayalım. Şu anda ekranda gördüğünüz videodaki gibi yapacağım. Haydi göstereyim yapışını. İki tane pipete ihtiyacımız var. Bıçak, makas da olur. Çakmak. Şimdi ilk yapacağımız şey şu. Böyle bunun ucunu bir keseceğizmiş. E, keseceğiz ilk önce. E, kapatacağız ucunu. Şu şekilde çakmakla ısıtarak şöyle ısıttık ısıttık yaptık şöyle. Kapatacağız ucunu, kapatmamız gerekiyor. Kapatamadım. Bu şekilde bu kısmını kapatacağız. Kapattım, bakın ucu kapalı şu anda. Hava çıkmaması gerekiyor bu kısmından. Şimdi bu kısmına da yapacağız aynı şeyi. Şöyle biraz daha ısıttım. Kapattım. Dikkat edin elinize yapışmasın, yapışır. Bakın burası da kapalı. Okey. <laughs> Kapandı iki tarafı da. Şimdi bunun da ucunu kapatıyoruz. Bir ucunu kapatıyoruz ama bunun. Şöyle kapattık ucunu. Tamam. Bundan da hava çıkmıyor. Şimdi yapmamız gereken şey şu. Şu kısmını keseceğiz bunun. Şöyle. Bakın üçgen şeklinde kesmemiz gerekiyor şu ucunu. Böyle kestim. Makasınız olsa, makasım olsaydı çok daha rahat yapardım bunu ama makasım olmadığı için yapamıyorum. Bakın bu şekilde ucundan şöyle bir üçgen açmış oldum. Nasıl göstereyim ki ben size bunu? Bakın şu kısmında üçgen oldu bir tane yuvarlak delik. Hava oradan rahat bir şekilde çıkabilmeli. Şimdi bunu da e, nasıl kesiyorduk bunu? Tam ortadan ilk önce şöyle bir katlıyoruz. Ortası neresi onu bir bulalım. Bu şekilde tam ortası şu kısım. Şöyle. Buradan kesiyoruz. Buradan da kesiyoruz. Daha sonra tam karşısından bakın. Bu şekilde oldu. Gösterebiliyor muyum? Bakın tam şu şekilde üçgen delik açtım bir tane. Bir tane de tam karşısından açacağım bu deliği.
Bu kısmını da kestim. Bakın şu şekilde bir delik oldu. Şu kısımları sağlam, kenarları kopmayacak şekilde. Burayı deldim. Şimdi şunun şöyle bir ucunu kesiyoruz. Bakın her tarafını değil, şöyle bir kısmını kesiyoruz. Köşesinden, tam çaprazından. Bu kısmını kestim. Şimdi bu kısmını da keseceğim ama şöyle tam çaprazından bu kısmını da kesiyorum. Şimdi bunu tuttum. Bu aradan geçirmem gerekiyor ama nasıl geçireceğim? Nasıl geçecek bu buradan? Bu şekilde bu pipetler birazcık kalın olduğu için şöyle ucunu kıvırıyorum. Kıvırdım. İçerisinden geçirdim. Bu şekilde geçiriyorum içerisinden. Geçirdim. İlerletiyorum. Sonuna kadar ilerlemesi gerekiyor. Yani o delik deldiğiniz yer vardı yani şu pipette üçgen kısmı. Oraya kadar ilerletmemiz gerekiyor. Neden dönmüyor hemen söyleyeyim. Bu delikler küçük oldu. Biraz daha büyütelim. Delikler küçük olduğu için dönmüyor. Büyük delik yapmamız lazım biraz daha. Makasım olsaydı yapabilirdim bunu ama makasım olmadığı için uğraşıyorum.
Bu kısmını da bu şekilde yapıyorum. Neden kopmuyor? Evet, delikleri daha geniş hale getirdim. Delikleri daha büyük hale getirdim. Burayı da biraz daha genişletmeyi düşünüyorum. Şimdi buradan tekrar sokalım. Evet, başardım. <laughs> Neden dönmüyorsun? Güzel kardeşim. Dön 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 dön. Evet, başardım. Siz de bunları hemen deneyebilirsiniz. Eğer bu videoyu beş yaşından altı yaşından daha küçükler izliyorsa kesinlikle ebeveynlerinizden yardım almadan bunu denemenizi tavsiye etmiyorum. Görüşmek üzere, kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Bir sonraki videoyu izlemeyi unutmayın. Bay bay. <laughs>